Şekilde verilen özdeş dikdörtgenler biçimindeki iki plastikten biri mavi, diğeri yeşile boyanmıştır. Bu plastik dikdörtgenlerden her biri okla gösterilen yönlerde ve yatay biçimde bir santim bölü saniye hızla hareket ettiriliyor. Bu dikdörtgenlerin x'inci saniyedeki kesişen bölgelerinin alanını veren fonksiyon y eşittir fx'tir. Buna göre diyor f sıfır ile a aralığında tanımlı, sıfır ile b aralığında değer kümesi olan, görüntü kümesi olan ve f fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre a artı b toplamı en çok nedir diyor. Biz burada alanın azami en çok ne kadar olabileceğini ve asgari en az ne kadar olabileceğini bulalım. Baktığımız zaman zaten e, en az sıfırdır alan. Çünkü en fazla bu şekilde kesişirler başlangıçta veya şu duruma geldiklerinde onuncu saniyeden sonra bunlar üst üsteyken beşinci saniyede üst üste gelirler bunlar. Çünkü şöyle baştan başlayalım arkadaşlar. Şurayı anlatıp ondan sonra oraya gelelim. Bunlar birbirine doğru hareket ettiği zaman bir saniye, bir santim bölü saniye hızla bu, bir santim bölü saniye hızla bu. Ne oldu hızları? iki santim bölü saniye birbirine geldikleri için hızlarını topladık. Alan ne oldu? Alansa buradaki mesafe iki x oldu. Şurası iki. iki çarpı iki dört x oldu. Aslında fx nedir? Fx dört x'tir. Peki alan en fazla ne olabilir? Tam üst üste geldiklerinde, ne zaman üst üste geldiler? beşinci saniyede x beş olursa üst üste gelmiş olurlar. Şuradaki uzunluk on, buradaki uzunluk iki olur. Alan yirmi olur. Geometrik olarak buradan görebiliriz. Burada x yerine beş yazdığımız zaman dört çarpı beşte yirmi. Yine yirmiye ulaşabiliriz. Alan yirmiden daha fazla olamaz arkadaşlar. yirmi olduktan sonra beşinci saniyeden sonra x beşten artarak devam ettiğince artık bunlar ayrılmaya başladılar. Şunu şöyle çizersek daha net olacak arkadaşlar. Çünkü sarı diğer tarafa gittiği için, yeşil diğer tarafa gittiği için şöyle çizelim bunu. Mavi bu tarafa gidiyor. Yeşil de bu tarafa doğru ayrılmaya başlıyorlar artık. yirmiden daha fazla olamıyorlar. Dolayısıyla azalıyor, azalıyor, azalıyor. En son yine e, sıfır oluyor. Alan sıfır ile yirmi arasındadır, öyle değil mi? O zaman B en fazla ne olur? yirmi olur arkadaşlar. A'ya bakacak olursak zaten e, şurada alan azalırken yine buradan artarken aynı alanlara karşılık gelecek. Burada A'yı sıfır, yani tanım kümesini sıfır ile beş almamız yeterli olur. Çünkü alan sıfırdan başlayacak, yirmiye kadar artacak ve saniyede sıfırdan beşe kadar maksimum noktasına burada ulaşacak. Yani buradan buraya doğru fonksiyon artan bir fonksiyon olmuş olacak. Buradan buraya da azalan bir fonksiyon olmuş olacak.
Dolayısıyla arkadaşlar birebir ve örten olduğu için sadece şu bölgeyi almamız kafi gelecektir. A da burada ne olacaktır? beş olacaktır. beş artı yirmi nedir? yirmi beştir arkadaşlar.